Samsunspor'un Fenerbahçe ile oynadığı son üç Süper Lig maçı berabere sonuçlandı ve bu durum onların takımın moral ve motivasyonunu önemli ölçüde etkileyebilir. Buna rağmen Samsunspor'un İstanbul takımlarıyla oynadığı son üç maçın ikisini kazanması, onların bu tip rakiplere karşı etkili bir performans sergileyebileceklerini gösteriyor. Öte yandan, Fenerbahçe'nin deplasmanda oynadığı üç Süper Lig maçının sadece birini kazanabilmesi ve ilk dört dış saha maçının üçünde puan kaybetmesi, Fenerbahçe'nin deplasman maçlarındaki performansını sorgulamaya açıyor. Özellikle iki bin yirmi beş yılında Samsunspor'dan daha fazla iç saha galibiyeti alan sadece iki takımdan biri olan Fenerbahçe'nin, bu maçta nasıl bir performans sergileyeceği merak konusu. Tüm bu faktörler göz önünde bulundurulduğunda, maçın sonucunun her iki taraf için de belirsiz olduğunu söylemek mümkün. Tahmin K G var oran bir nokta altmış dört.